Evet sevgili YouTube ailesi, bugün dostlarım ile beraber bir Blazing Sails gireceğiz. Yayında oynayacağız bunu dostlarım. Kick'te de yayındayız zaten, biliyorsunuzdur. Bilmeyenler için aşağıya link bırakırım. Gelmek isteyenler olursa buyursun gelsin. Bütün oyunları burada oynuyoruz. Ve Blazing Sails maceramıza başlayalım. Ben en aşağıya işaretledim.
Vallahi bak bu sefer bence şu şey Bandit Bey var ya. Ben oradan bir ümitliyim birader.
Sarı olana.
Vallahi.
Okey, gidelim.
Ben şunu attım.
Ölsünüz havada bir türlü.
Saldırı savaşı şeyin gemisini attım. Mavi benim bu arada bak.
Zeki Kerem nerede? Gitti mi lan? Burada mı yoksa?
İlk 5 dakika loot yapalım. Ben gemiye geçeyim. Gemiyi sürmeye başlayayım.
Oğlum gemi seçmemiz lazımmış lan. Gemi niye seçmedik biz?
Oğlum ben seçtim.
Oğlum sen bir de yanlış gemiyi seçmişsin. Aa, havan gemisi mi lan bu? Yo.
Hayır, az önceki gemi bu.
Oğlum sen yanlış. Sen iki toplu gemiyi seçmişsin ya. Dört topluyu seçecektin.
Ben biz gemi seçmiyoruz ki, Allah kahretmesin.
Hayır, o envanterde
Sağ köşede şey, sağ tarafta düzeltebiliyordun aslında. Görmüştüm onu da. Bir şey dememiştim.
git istersen ben gemiyi süreyim.
Şimdi bak bu yeşil yananlar iyi mi?
Yeşil yananlar iyi oluyor.
Tamam.
Evet evet, yeşilleri iyi.
Ben bunu nereye süreyim?
Kazma var.
Abi.
Bak şurada bir haritaya da bir ada var.
Ananı.
Tamam, git sen o tarafa doğru, biz geleceğiz.
Kazma var ha. Almak isteyen varsa. İşaretleme var mı oyunda? Yok.
Bak siyah topları sadece ben toplayayım mı?
Aa ben aldım onlardan.
Tamam al, sen de al. Bir şey olmaz.
Top güllesi değil mi? 19 tane var.
İşte siyah top, bilmiyorum adını.
Ne yapıyorsun oğlum? <laughs>
<laughs> Mesela bunu değiştireceğim.
Yalnız müzik çok hoşuma gitti lan.
Allah Allah.
Oğlum siz birbirine mi sıkıyorsunuz, başka birilerine mi?
Vallahi.
Bak mesela bu TNT değil mi? Patlayıcı varil diyor.
Beyler mavi nasıl oluyor? Mavi kötü mü?
Bir dakika, kırmızı kutulu olan top. Aldım bunu, aldım aldım aldım, tamam.
Şey söyleyin lan, maviler iyi mi kötü mü?
Maviler iyi mi?
Yeşilden. Mavi yeşilden iyi mi?
Sivera. Dur bir dakika, söyleyecek.
Yeşilden iyiyse onu alalım abi. Niye?
Biri sandığı açtı. Sizden biri mi açtı?
Yok. Mavi daha iyi. Maviyi al al al.
O zaman adada insanlar var. Dikkat edin.
Mavi daha iyi miymiş?
Evet, mavi daha iyiymiş.
Yapma be. Ama kanka o silah değil ki.
Adada nasıl insan var la?
Oğlum adamlar ateş atıyor. Duymuyor musun seslerini?
Aa duydum duydum, gördüm de. Gördüm de. <laughs> Hazır değilim.
Kanka ben burayı lootladım. Nere var şimdi başka? Geliyorum.
Gemiyi ben götürdüm ama haberiniz ola, ışınlanmanız lazım.
Tamam abi, geliriz biz, sıkıntı yok.
Q'yla ışınlanıyoruz değil mi?
Evet.
Lan burada adam var benim yanımda.
Kaç. Kaç.
Ne demek adam var ya? Öldürürüz.
Ölebilirim ben.
Oğlum dur.
Gel buraya gel.
Birini öldürdüm.
Kuzen arkanda.
Ananın.
Oğlum vur şunu.
Tamam dur.
Alperen bana sal istersen gemiyi.
Tamam.
Bu önümüzdeki yere gidelim mi şuraya? Sağımdaki yere.
Salak salak.
<laughs> Allah belanı verme ya.
Böyle ölürsün işte.
<laughs>
Mal.
Yelkenleri biraz şey yapayım mı?
Abi kaldır yelkenleri, kaldır.
Oğlum canımı 70'e düşürdü ya.
H'ye basılı tut, H'ye.
Oğlum ne hesi? Ben gemideyim zaten.
Abi sen demiyorum, Muhammed'e diyorum.
Ha.
<laughs> H'ye basılı tutarsan canın dolar.
Bunu kaç kere içebiliyoruz lan Tala?
Rüzgar niye göstermiyor? Rüzgar olmadığı için mi?
O bilmiyorum ya kaç kere içebildiğimizi.
Sınırsız mı?
Bu kalemin sen hiç üstünü boşalttın
Büyük ihtimalle.
Ananın.
mı? İstersen üstünü boşalt gel. Gerçi boşaltmışsındır arkaya.
Bekle.
Boşalttım boşalttım.
Bekle geliyorum.
Bu oyunda mermi yok ya. Nerede bu mermiler? Ben niye bulamıyorum? Aha doğdu.
Yükseltme var mı üstünde? Taba basıp baksana.
Oğlum şunu vurun. Geliyor.
Nerede lan? Kuzen?
Burada.
At demiri.
Gel bana, benim olduğum yere gel. Aa bak burada. Gel.
Bekle geldim.
Oğlumun çocuğu.
At demiri. Oo.
Gelsene buraya. Kaçma.
Ben de şurada loot yapayım. Morla iyiydi değil mi be?
Bekle burada burada. Kuzen arkanda.
Ananın.
Morla en iyisi mi oluyor galiba?
İyi abi iyi.
Ananı vur lan vur. Oğlum çok vur.
Vurdum, çok vurdum. Helal helal helal.
Heh tamam.
Ben bir dakika. Şeye ışınlanacağım.
Top küllesi küçük atış.
Gemiye ışınlanıyorum. Sınırsız yer açılsın. Evet evet.
Oğlum mermim çok azaldı la.
Kanka mermi toplayalım, bekle.
Nereden toplayacağız?
Bilmiyorum ki. Oğlum adam var burada.
Mermi yerde mermi keseler oluyor. Onları alsanız da silahların yanında.
Kuzen.
Ha tamam lan gördüm.
Kuzen.
Ha neresi?
Gelmen lazım.
Kalemun indi mi gemiden?
Geldim. Ha gördüm. Oğlum mermi bitti.
İndim abi.
Dur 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 doldurayım geliyorum. Bekle.
Öldüm.
Bekle. Bekle ananın.
<laughs>
Oğlum.
Oğlum beni de öldürdü. Komutan Lokma diye bir çocuk.
Bütün
Oğlum ben dedim ya o bize tecavüz edecek diye. O yüzden.
lootlar gitti mi lan şimdi yoksa?
Ya kim bu oğlum?
Evet. Ya güzel lootunuz oldu mu direkt gemiye koşacaksınız. Çatışmayacaksınız.
Ya nereden bilelim abi biz?
Allah kahretmeye.
Yeniden doğ.
Allah kahretmeye.
Yo lan lootlar gitmiyor oğlum.
Oğlum. Nasıl gitmiyor ya?
Gidiyor gidiyor. Lootların gitmiş olması lazım şu an.
Gitmiş.
Yo gitmedi bende. Ha gitmiş la. Elime boktan bir şey vermiş.
Şu an var ya silahlarımız hariç. Silahlarımız hariç hepsi gitti.
Evet silahlarınız duruyor.
Allah kahretsin ya.
Üstünüzdeki bütün yükseltmeler şeyler hepsi gidiyor. Ben gidiyorum, ben doldum. Oğlum doldum ne ya, tövbe yarabbim.
<laughs>
Al şunu. Of of. Yine bu iş koydu ya.
Abi yelkenler çok ters. Yelkenleri bir dakika. Oğlum bu nasıl gemi ya böyle?
<laughs>
Oğlum sen niye gişeyi çektin? Gider şimdi bu kendi.
Tamam gitsin. Başka yere gideceğiz ya.
Ben şuraya bir daha gireydim la, loot vardı orada.
Tamam git abi sen oraya bir.
Muhammed indi mi burada? Muhammed indiyse ben seninle geleyim. Başka yere gidelim ikimiz.
Tamam gidelim.
Abi beni tek bırakmayın oğlum. Ben ölmeyeyim lan burada.
Bu kalemun vardı. Bu kalemun gemide mi?
Oo, bir şey aldım ha.
O kalemun ne yaparsın?
Sal abi istersen.
Tamam döndüreceğim bekle.
Bu kalemun gemideyse tamam ben burada kalayım.
Abi ekledim.
Oo bir şey aldım. Top güllesi alıyor.
Abbas bakacağım birazdan.
Bakacağım birazdan Abbas. Rüzgar yelkene gelecek şeklinde yapın.
Oğlum biri geldi lan. Benim yanıma. Ha sen.
Ben geldim, ben.
Oğlum bunları nasıl değiştirebiliyorum ya?
Top gülleleri vereyim mi?
Nasıl vereyim mi?
Veriliyor mu top güllesi?
Onlar bilmiyorum ki, onları tut üstünde gemiye şey yapalım.
Ha.
Atla şuraya atla.
Gemiye girdiğinde hemen arkanda sandık oluyor. Oraya boşaltıyorsun onların hepsini.
Tamam. Binelim lan, gemiye binin. Gemiye bin gemiye.
Oğlum.
Millet savaşmaya başladı.
Adam var mı yanınızda?
E ben gelemiyorum gemiye Q'ya basınca.
Basılı tut.
Ha tamam. 10 saat değil o.
Adam var mı yanınızda? Ona göre geleyim.
Ben
Abi yok şu an. Ama gemi var, gemi var.
Çünkü yükseltmeler var. Onları topluyorum.
Bu kalemun.
geldim. Buraya nasıl koyacağım topları?
Arkanda tahta bir sandık olması lazım.
Ya bu silahın.
Nerede?
Gel gel bu kalemun gel gel.
Nerede ya o?
İşte buraya. Ben de geleyim.
Onlar bize sıkıntı yaratacak.
Ha koydum lan, tamam.
Eğer adada savaşıyorsanız biz gemiyi...
Aa oğlum şey de koydum. Mermileri de koymuşum.
Evet, mermileri de koyuyorsun. Geri alman lazım buradan. F, bak gel buraya, buraya gel. Beni görüyor musun? Bak şuradan. Ammo yazan yere F bas. Gemiyi götürelim mi?
Götür abi götür.
Adamlar var mı?
Bir dakika ben bunu kullanamıyorum. Tam aşağımda adam, tam aşağımda bu arada.
Valla.
Güzel bir silah aldım bu arada. Vallahi mı?
Topu. Aa cephane yok. Cephane niye yok? Ben cephane almamışım.
Aşağıdan top alman lazım, evet. İstersen onları doldur, hem hazırda beklesin.
Ha. Tamam ben topları alıyorum.
Ben gemiyi kaçırıyorum. Hakkınızı helal edin.
Abi görüşürüz.
E top niye alamıyorum? Top nasıl alacağım?
F'den. Adamlar bize ateş ediyor la.
Oğlum top almıyor.
Arkalayacağım.
Top.
Bekle arkalayacağım. Oğlum bunlar çok kalabalık bu arada.
Abi öldüm öldüm öldüm.
Ben kaçtım. Hatta haritadan bakayım şöyle.
Kaç kaç ben sen burada.
Oğlum.
Aa, adam kulağımdan geçirdi lan mermiyi. Duygusuz pezevenk.
Nerede o?
Öldü öldü, ikisi öldü, ikisi öldü.
Tamam. Ben de gemideyim. Biz ikimiz gemideyiz. De ben top alamadım. O topları nasıl koyacağım bilmiyorum.
Bu boşmuş lan bu.
Kullanamıyoruz ki top şeyini.
Kanka şeyden alacaksın. Aşağıdan al.
F'e bastım almıyor. Ha şuradan. Tamam tamam.
Almıştır. Tabu bastın mı görürsün.
Tamam tamam aldım.
Envanterini almıştır.
Benim gitmem lazım. Bir dakika gemiye git. Abi boş değil.
Düz git abi, düz git düz git düz git.
Bana mı diyorsun?
Düz gidiyorum şu anda.
Kanka ben buradan bir vurarım var ya.
Ha yok.
Nasıl space var?
Buraya gireceğiz mi bu kalemun? Ben açayım mı buraya?
Okey mi?
Bura lootlu, bura lootlu, boş ver abi bura.
Abi burayı lootlamışlar. Boş ver abi burayı. Dümdüz git sen. Şu yanımızda gemi var bir tane.
Tamam buna da şu dördü bir yükleyelim ya.
Bak gözüküyor abi.
Loot'unda çok eşya var. Tamam. Çok boş eşya var.
Ha gördüm.
He.
Valla sen gel gel oğlum, bitti de loot'un, gel gel boş ver.
Ben geldim abi, buradayım.
Abi silah cephanesi yok. Siz yapmadınız mı hiç?
Oğlum bu oyunda ejderha mı var la?
Vallahi
Ne ejderhası lan? Mermimiz falan yok değil mi lan bizim? Bir dakika.
Sıfır.
işte oraya gitmemiz lazım.
Kanka ben şu an birinin başında bekliyorum topu. Biri çıkarsa var ya ağzını yayına doğru bir vuracağım.
Yelkenlere baksanıza. Biriniz yelkenlere, bu kalemin yelkenlere ayarlasana. Rüzgara doğru. Ya gel sen sür, ben ayarlayayım.
Oğlum ha tamam.
Abbas. Gel. Bak şifre 2005 78.
Oy ay.
Topları doldursanıza. Tam doldurmuş zaten.
Oğlum yeşil top var lan burada.
Ha ben yükledim lan.
Hadi bakayım.
Ebesini patlatmak için adamları. <laughs>
<laughs>
Beler geçer herhalde. Değil mi lan?
İnşallah.
En hasar vereni mor olması lazım.
Valla.
Eğer mor varsa.
Büyük ihtimalle evet.
Ama yeşil de var. Yeşilden üstü. O zaman moru kullanayım.
Abi 30 saniye sonra bir savaşa gireceğiz. Hızlan.
Hadi bakayım. Savaşa giriyoruz. Oğlum hiçbir şeyimiz yok ki bizim, var mı?
Dur. Karşıda gemi var lan. Karşıda gemi var. Bir tane.
Oğlum gitme oraya, bekle.
Ananı. Oo bak bu top beni sardı işte. Dur dur. Bak izle. Bismillah şunu dalgaya atlatırsak. Ananı. Tamam dur alıştım. Az daha sağ kay. Sağ sağ. Sağ yap sağ. Sağ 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 sağ.
Dur dur, onlar birbirini yesin. Salın bize gelmesinler.
Oğlum.
Aa, dur. Sal şunu.
Oğlum adamlar bize vuruyor arkadan lan.
Aldın mı?
Hiçbir şey olmaz abi.
Kafama geldi.
Aldım aldım, bekle.
Ananı. Şak.
Sniper bulabilseydik güzelmiş ya.
Vurdum bu arada.
Vurdun mu?
Vallahi vurdum. Bir dakika.
Aa biz de vurulmuşuz lan.
Vallahi deme inanırım.
Biz de vurulmuşuz oğlum.
Hayır. Abi aşağıda.
Durun durun, tamam ben de sakin ol.
Oo. Baba kafayı çaktı. İş müsaade etmedi.
Tamam ben de çok azmış zaten, gelmeyin. Ben bakmamıştım aşağı hiç.
Pompa yap, pompa pompa.
Pompa yapıyor pompa.
Top bende. Giriş top bende bak.
Tamam bir dakika, delik yok değil mi?
Sağ sol alın.
Tamam şey yapsam ben hallederim. Ben vurulduğumuzu bilmiyordum. Oğlum bizim hiç topumuz yok.
Oğlum tamam niye atladın?
Abi işte alacağız, loot yapacağız, bekle.
Buko sen sürer misin gemiyi, ineyim mi?
Gir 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 gir.
İn abi, ben de burası.
<laughs>
Bismillahirrahmanirrahim.
Rezil olacağız ya. <laughs>
Mermi buldum.
Bu ne lan?
Bu ne? Çakmaklı tüfek falan diyor bu. Ne bu?
Bak yükseltme aldık mesela. Bu yükseltmeyi ben nasıl kullanacağım?
Mermi.
Ne aldın?
Yükseltme.
Yükseltmeyi nasıl kullanıyoruz? Ben de bilmiyorum.
Mesela top yükseltmesi diyor ya, topun yanına gidiyorsun. Taba basıp envanter açıp sağ tık yapıyorsun.
Aa.
He.
Tamam.
Aha gemi geliyor.
Lan kır artık hadi be.
Gemi değil o gemi, alan daralıyor diye söylüyor sana.
Allah Allah.
Ama gemiyi görmediysen yalan söylemiyorum.
Tahtalar ne işe yarıyormuş? Tahta ne işe yarıyor tahta?
Tahtalarda şey yapmıyorsun işte.
Abbas.
Gemiyi.
Ha, gemi gemi. Okey.
Abbas söyleyeceğim birazdan, bekle.
Oğlum ne oluyor?
Kanka ki
Oğlum bu arada hem çok tahta almamız lazım hem şey yapmamız lazım.
Tamam bende var tahta biraz.
burada ejderha mı var?
Toplarımız hiç yok. Kükrüyor, ben anlamamıştım.
Bunu alayım mı?
Allah biri bana vurdu lan.
Abbas birazdan bakacağım ben, tamam mı? Ayarlayacağız.
Aa ben alanım yetersiz.
Aa, alandaymışız la, çıkın gemiye dönün.
Oğlum ben 101 tane top güllesi almışım.
Abi gelin artık, alana girdiniz. Gelin artık acil.
Hadi acil dönün.
Tamam.
Geldim ben gemiye.
Tamam ben de geliyorum hemen. Ananı.
Ben geleceğim birazdan, bekle.
Dur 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 koş. Koş koş koş.
Yakın dövüşe giriyoruz şu an. Çabuk gelmeniz lazım.
Tamam geldim.
Oğlum full siyah şey var ama top.
İşte bulamamışız öbürkünlerden. Neredeler?
Yandalar abi. Ben hemen bir mermi alayım.
Oğlum ben biraz almışım lan. Ben biraz şey top almışım beyler.
Okey.
Hakkınızı helal edin. 101 tane top güllesi var bende.
Çok boş var ya. Değil mi? Öyle öyle diyorsunuz biliyorum.
Top geçin abi.
Sıkıyorlar bize. Bize sıkıyorlar abi. Doldurun topları hemen.
Doldur doldur.
Toplar doğru. Ben aşağıya bakıyorum.
Kim sıkıyor? Hangi?
Hasar var mı diye, yok.
Şeye döndürün.
Bir dakika.
Hah gemiyi döndür. Çakayım bir tane.
Bunlar mı?
Ananı satayım. Vallahi çok iyi çaktım.
Tamam. Döndür.
Olmaz. Öbür tarafa döndürün lan. Benim yönümü çok şey. Sağ sağ yap sağ. Ben bakamıyorum. Sağ yap. Hah.
Tamam.
İki gemiyi de üstümüze alıyoruz ama haberiniz ola.
Dön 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 dön.
Bekle abi.
Ananın. Hadi oğlum.
Doldur. Dönmüyor ya.
Hadi oğlum. Gemi batmış.
Oğlum herkes burada mı?
Döndür döndür sol döndür sol. Allah be.
Ben aşağı iniyorum. Aşağıda bir şeyler var.
Tamam. Dolduruyorum. Bekle. Topları dolduralım bir. Dolu bu. Bu ne? Tamam bu da dolu.
Yap yap yap. Dönemiyorum. Yap. Aa vurdu.
Aşağı gidiyorum ben. Alperen abi ne çalışıyor mübarek.
Hadi.
<laughs>
Hadi lan.
Oğlum.
Kurşun yedim sol yanımdan.
Aa vurdu. Kırdım.
Tamam vuruyoruz vuruyoruz vuruyoruz. Sakin ol.
Bas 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 bas.
Alayınıza gider. Daramalım var.
Oğlum ben buradan sıkamıyorum ama ya.
Vallahi dararım ha.
Oğlum çok kötü gitti lan o.
Oğlum şu dur.
Top niye düzgün gitmiyor?
Kanka çok biraz yamuk diyor ya.
Yelkenlerimizi kırıyorlar.
Oğlum geliyor geliyor.
Yaklaşmamız lazım.
Soldan geliyor soldan.
Oğlum yelkenleri tamir etmesi ne kadar zormuş.
<laughs> Alperen abi.
Tam altta bir şey yok.
Ananı.
Yaklaşmamız lazım arkadaşlar.
Kafama yedim.
Oğlum.
Az sola gidin ya. Oğlum benim
Aşağı bir daha baktım, bir şey yok.
sağ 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 sağ. Ak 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 ak.
Nereye gidiyoruz? Kim sürüyor oğlum?
Sağ sağ. Kim sürüyor harbiden lan?
Muko istersen sen sür.
Tamam tamam sürüyorum ben,
Tala şu
Biz şey yapalım.
sürüyorum.
sürsen sarhoş gibi sürüyor ya.
Tamam sürüyorum ben, sürüyorum sürüyorum sürüyorum, bekle.
<laughs> Bende sniper var. Ben onlara vuruyorum. Bir iki tane headshot attım.
Sala sağ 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 sağ.
Tamam tamam. Dur dönüyor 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 dönüyor, bekle. Aa bak geliyor şu.
Oğlum hiç mermi kalmadı mı?
Oğlum sağ topa geçin, sağ topa.
Tamam bende bayağı top var.
Sağ top sağ top sağ top. Kuzen.
Bende.
Sağ top he.
Ha. Ha vurdum.
Doldur vur, doldur vur.
Onlar da bizi vuruyor, onlar da bizi vuruyor.
Vuruyorum. Vurdum. Vurdum. Vur vur vur. Vurdum tekrar hadi.
Tamam güzel, öldü öldü öldü.
Çok güzel. Güzel dön sağ dön sağ yap sağ.
Alperen abi aşağıda kal. <laughs>
Sağ yap. <laughs>
Tamam bekle.
Ben kapatıyorum, onlar açıyor. Ben kapatıyorum, onlar açıyor.
Sizi buradan kaçıracağım kaçıracağım kaçıracağım.
Yap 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 dön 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 dön.
Oğlum bu arada hiç mermimiz kalmamış, haberiniz ola.
Tamam.
Tamam bende var 99 99 tane var bende. Ben vuracağım. Siz dönün sol.
Oğlum hepsini niye aldın? Vicdansız, bizde mermi yok.
<laughs> Az vereyim dur.
<laughs>
Aşağı gel. Gel.
Aşağıdayım da nasıl vereceğim?
Allah her şeyi koydum dur.
Ha. Oğlum 300 tane mermi ne yapıyorsun sen de ya? Bizde silahlarda mermi yok diyoruz.
Ha. Gel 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 gel. Hadi bismillah.
Çok güzelsiniz.
Ha.
Geldim aşağı, ben de hallettim.
Tala. Dimdik git. Git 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 bas bas bas.
Tamam.
Az sol aynen. Bas. Hiç yönünü değiştirme.
Yaklaşacağım yaklaşacağım, bekle.
Şu gemi batacak.
Çok sağ yaptım. Ha.
Batacak şu gemi, ona vursanıza.
Aha vurdum bana. Vurdum.
Sağ top. Sağ topa geç.
Batıyor o gemi, batıyor, tamam bırakın.
Bas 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 Tala bas.
Tamam battı. Bekle.
Yanaş ona, ben ondan loot çalıp geleyim.
Atla.
Abi olur mu olur.
Atla ben de atladım al.
Hayır yetişemiyorum, battı.
<laughs>
Ananı.
Tamam
Aa dur, burada bir şey
Tala
gemiye gel.
var.
dur. Gel sen Tala.
Oğlum.
Sen bırak bizi biz gemiye dönerdik.
Abi bizim gemideler, bizim gemideler, bizim gemideler. Çabuk gelin, çabuk gelin.
Bizim gemideler arkadaşlar, gelin.
Çabuk geldim.
Geldim.
Bir tane vurdum.
Orada yapmamam lazım da öyle. Kuzen aşağı in olmadı.
Aa oğlum aşağıdalar, aşağıdalar, tıpayı açıyor, tıpayı açıyor.
Nasıl pay açıyor ya?
Oğlum adam bizim gemide lan.
Hayır, sakın.
Tamam vurun vurun vurun.
Bu kalemin vur.
Oğlum vur şunu.
Oğlum
Ananı.
Tamam kaçtı.
Canım çok az.
sopayla dalsanız adama.
Canım çok az.
Ben ne zaman doğuyorum? Ha doğdum.
Aa vur. Ya hayır ya.
Bekle. Kaldır şunu, kaldır kaldır kaldır.
Aşağıda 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 adam aşağıda. Adam aşağıda.
Aldım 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 aldım.
Oğlum.
Helal helal.
Tıpa gitmiş, tıpa gitmiş.
Tıpayı kalk.
Geldim geldim, ölme ölme ölme.
Tıpa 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 tıpa.
Bekle, döndüreceğim döndüreceğim.
Devam. Hayır.
Kerem aleykümselam, hoş geldin.
Oğlum mermi yok. Oğlum adam. Hayır. Yarısı basıyor.
Tamam siz halledin, ben döndürüyorum gemiyi.
Nasıl yam yapıyoruz? Hah helal. Tamam. Easy easy.
Oo top geliştirmeli falan varmış da bu gerizekalılarda.
<laughs>
<laughs> İnsan bunları kullanır.
<laughs>
Dur. Ben şunu az tutamam lazım.
Payına pompa yükseltmesi varmış. Dur onları hemen takayım.
Aleykümselam Kerem. Sağ top, sağ top, sağ top. Vur.
Hadi. Hadi oğlum. Sen bu kalem vur.
Tamirdeyim.
Bende şey var. Bombalı var. Çık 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 çık.
Oğlum şunları tamir etsenize.
Tamirdeyim, çok vuruyorlar.
Bir dakika.
Geliyorum.
Nasıl tamir edeceğim ben bunu?
Geçtim. Sağ yap.
Çekiç alman lazım 5'ten. Tahtan yoksa tahtadan alman lazım.
Hala sağ yap.
Bekle abi, aldım. Aşağıdayım şu an, bekle.
Tam bırak sen kalmaz zaten, git.
Tamam.
Ben şunları lootlayayım, yükseltmeleri varsa.
Oğlum.
Oo, toplar moplar var bunda bak, bırakıyorum onları oraya.
Oo.
Topunuz eksik salın.
Bekle, yelkeni tamir ediyorum.
Ne yapıyorsun lan?
Bekle, yelkeni tamir ediyorum.
Ha tamir et.
Tamir et. Oğlum.
Oğlum bir yerden vuruyor. Nereden?
Lan gemi dibimizde.
Vurdum.
Vur.
Ananı of çok iyi vurdum. Canım çok az, canım çok az. Çık çık Allah için çık. Can bas, can bas, can bas.
Bir dakika oğlum, gemi buzullara çarpmış ki.
Ananı öldüm.
Sen şey yap, sen şey yap.
Oğlum adamlar şey kulede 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 falan kule kule kule.
Kule nere lan?
Kule var şurada sağ tarafta.
Tamam.
Üstte lan üstte lan şu kule var lan üstte lan sağımızda.
Gördüm, bekle.
Bura mı?
Abi bekle, biliyorum ben şurada. Oha oğlum. Sniper'la vurdu herif.
Gördüm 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 gördüm.
Kalk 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 kalk.
12 vurdum. Sen sür şeyini. Hem sağ sol yap hem sür.
Nerede benim lootum?
Oğlum öleceksiniz, adam daha sıkıyor bak. Arkada arkada.
Oğlum öldüm yine.
Adam burada burada. Aa bana vurdu, canım az. Bu gemiyi niye döndürüyorsun sürekli?
Ben döndürmüyorum, ben döndürmüyorum.
Bas git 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 çabuk git.
Oğlum demir atmışsınız. Demire yardım edin. Kaldıralım gemi gitsin.
Ha, doğayım da. Yukarı mı sakın ölme. Kule
Aa öldüm artık.
Aşağıdayım.
Gemiyi kaldırdım.
kule ölme.
Şeyi kaldırdım ama.
Aşağıdayım.
Biraz daha şeyi kaldırırsanız gemi gitsin.
Neyi nasıl kaldıralım bunu zımbırtıyı?
Oğlum şurada şey var bak.
<laughs>
Benim lootum ha orada. Mami onu kaldır.
Burada mı?
Ha onu F'ye basıp kaldırsana.
Kaldır kaldır kaldır.
Geldim merden yardım edeceğim, geldim ben de.
Kaldırıyorum. Kaldırdım.
Bu kadar.
Gemimiz batacak.
Tamam bekle, batmaz abi. Önümüzdeler, önümüzdeler bu arada.
Oğlum yine sniper vuruyor. Ya ananı avradını.
Oğlum mermi kalmamış lan.
Oğlum çocuk hepimizi vuruyor lan.
Lan oğlum.
Ya. Olamaz.
Nerede bu?
İlerle ilerle. <laughs> Ana uğradık. <laughs> Kuzen doğa artık.
Geldim. Geldim. 3, 2, 1. Ananı.
Gemiyi sakın space'e basıp demir attırma.
Lan gemisi alıyorlar.
Hayır hayır hayır, bir dakika tamam.
Hallediyorum, hallediyorum, hallediyorum.
Tamam nerede top? Ha ver bana. Tamam geç.
Oğlum.
Az sağa geç. Vurayım ben. Sol yap. Sol.
Bir dakika sol yapacağım, bekle.
Sol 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 sol.
Bu kalemun nerede lan? Bu kalemun düştü mü ses çıkarmıyor.
Bu kalemun. Oğlum sağımızda da var, biz ortada kaldık.
Buradayım.
Sağ ve sol.
Bizi piş edecekler.
Hiçbir şey olmaz, hiçbir şey. Gemi burada, aşağı git.
Sağ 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 sağ. Sağ yap. Hadi.
Aşağıdayım aşağıdayım aşağıdayım, bekle.
Sağ yap. Bana sağ yap. Yap yap.
Oğlum otomatik sağda kalmıştı.
Yap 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 yap. Sağ yap sağ. Ha. Biraz daha biraz daha biraz daha. Çevir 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 çevir. Adamlar çok fena vuruyor. Çevir.
Al anasını satayım.
Ah vurdum.
<laughs> El frenini çektim hadi. <laughs>
Oğlum yapma şunu, yapma.
Anasını. Geliyor. Geliyor. Hazırlıklı ol.
Bekle abi.
Bu tarafta.
Aa bende. Bende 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 bende. Sağ yap. Sağ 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 sağ.
Havadan vuruş yaptım canaz.
Dönüyorum, bekle.
Ama bir de bana vur.
Dön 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 dön. Sağ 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 sağ.
Öldürtmeye çalışıyorum ya. Ayıp değil mi senin yaptığın? Dur. Yine biri ölmüş burada.
Bekle.
As aşağı vurdum ya. Gemi salıyor, gemi salıyor. Gemi salıyor.
Yardım geldim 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 geldim.
Aşağıya yardım Allah aşkına.
4 tane mermi alan.
Hayır hayır, yok bir şey, yok bir şey, yok bir şey. Bir tane delik var.
Hayır.
Bir dakika.
Çocukları. Al buraya ya.
Oradan nasıl vuruyor lan o?
Ya kuleden vuruyor. Kuleye mi almış? Ne yapmış bu pezevenkler?
<laughs> Bekle, dönmeye çalışacağım.
Bak nasıl vuruyor ya. Ha, ha dön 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 vur kuleye vurayım.
Bekle tamam, dönüyorum.
Aha vurdum kuleye. Ananı vuramadım. Dön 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 dön.
Ben aşağıya hallediyorum. Siz yukarıya yardım edin.
Ananın bu füze nereye gidiyor ya?
Okey abi.
Tövbe tövbe.
Kuzen.
Ben de. Ananın.
Ah lan. Tamam sıkıntı yok. Diğer gemi nerede ya?
Oğlum füze niye böyle gidiyor?
Allah'ım her yer patlıyor bu kalemun.
Sol top, sol top, sol top, sol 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 sol. Kuzen solda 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 gemi.
Çal çık.
Buko gitti galiba.
Nereye gitti bu kova?
Benim aşağı top almam lazım. Al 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 al. Ha çık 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 çık. Nerede?
Kanka.
Dön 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 dön.
Bekle.
Dön kuzen dön dön dön. Biraz daha dön dön dön. Sol sol.
Geliyorum yardıma, yardıma
İlerleyeceğim, ilerleyeceğim, bekle.
Hadi hadi hadi.
geliyorum, yardıma geliyorum.
Biraz daha. Oğlum sol yap.
Aha bende mermi bir şey yok.
Lan sol yap.
Sol mu?
Sol sol sol.
Tamam yaptım, bekle.
Aldım.
Amına koyayım yukarı çıkayım dedim iyi ki ya.
Aldım.
İkisi birbirini yesin, ikisi birbirini yesin.
Aynen kaçın tenaya, kaçın tenaya.
Hala gözüküyor.
Oğlum bize vuruyor, aşağı yardım. Alperen abi sen de aşağısı.
Tamam tamam aşağı bende, aşağı bende.
Aralarına gireceğim bu arada.
Vurdum. Vurdum vurdum vurdum. Devam devam bas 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 bas. Bu çocuğu buraya 3 kere vurdum. 3 tane vurdum. Vallahi ah dördüncüyü vuramadım ya.
Abi H bas.
Tamam. O.
Bir dakika basacağım, tamam. Oğlum sağ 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 top lan.
Nerede? Ha ben de. Anladım.
Tamam geçtim geçtim, bekle.
Gemiyi bırak. Anladım.
Ok atıyorlar lan.
Sağ yap. Sağ yap. Sağ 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 sağ. Sağ yap.
Sonunda bitirdim geldim yukarıya.
Sağ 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 sağ.
Bir dakika bir dakika, kayaya çarptım, bir dakika dur.
Tamam. Aha ben de. Git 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 git.
Oğlum.
Biraz yakınlaş.
Bekle yakınlaşacağım, dönmem lazım.
Gayeye de çarpmazsın ya.
Dönmem <laughs> lazım.
Dümdüz git, dümdüz git. Şiş bozma. Ama yakınlaş az.
3 kişiyiz, 3 kişiyiz bak, 3 kişiyiz.
Evet bu çöktü.
Yakınlaş sola yakınlaş. Hah yakınlaş. Vuruyorum. 1, 2, 3. Ananı. Vurdum.
Sol top, sol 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 sol.
Vurdum. Hadi.
Allah belan top yokmuş.
Anladın mı? Lan çatı.
Abi.
Dön. Dön. Tamam ben de dön.
Tahtamız bitti. Tahtamız bitti.
Dön dön dön.
Ciddi misin?
Evet.
Dön dön.
Sen gemiyi bırakma, ben tamir ederim. Sen gemiyi bırakma.
Tamam abi bekle.
Uzaklaştır gemiyi bunlardan.
Ananı.
Her yerimiz delik deşik edecekler yoksa.
Dön sen dön. Tamam dümdüz git, dümdüz git, dümdüz git.
Geldim.
Sen git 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 git. Git git bitti zaten git.
Git dümdüz git.
Kuzen bekle, geldim. Oo Mustafa.
Gemi sol ya, gemi sol ya, gemi sol ya.
Sakin olun, sakin olun, tamir ederim, tamir ederim. Bastım
Mustafa hoş geldin. Evet
Ön
bastım vallahi bastım
evet.
top bende.
bastım bastım bastım.
Hadi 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 hadi. Bas bas bas. Sol yap, sol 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 sol.
Oğlum arkamız.
Yapamam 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 yapamam. Çok şey oluyor.
Beyler uzaklaşmamız lazım. Gemi batacak, tahtamız bitti.
Abbas maalesef bizden birisi düştü, evet.
Bir tek bir ve bir mi?
Aa vurdum.
Başkaları da var mı?
Mustafa hoş geldin. Mustafa hoş geldin.
Vuruyorum lan vuruyorum. Soldakine vuruyorum. Bas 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 bas.
Çarptım bu arada.
Vurdum. Ananı.
Çarptım, bekle.
Sağ yap. Ananın.
Oğlum bir kere yukarı çıkayım dedim ya. 3 tane vermediniz hemen.
Bunun gibi.
Oo, çok kötü yere düştüm.
Bunun gibi. Ya şunu vur ya.
Oğlum.
Ha.
Ha.
Top bitti top. Koş koş koş.
Top bitti, tahta bitti.
Anlayın. Oğlum çok fena.
Vallahi
Anlayın.
tahta da bitti. Bir şey yapamıyorum. Gemi salıyor.
Abi yukarı gel. Yukarı gel. Yukarı gel. Yukarı gel. Alperen abi yukarı çık.
Boş ver. Batmaz batmaz. Biz harbe devam.
Batıyor, batıyor. Kaç tane delik var?
Abi yukarı çık. Yukarı yukarı yukarı. Aşağısı bende.
Bak gemilere şey yapıyorlar.
Sola düz yap. Düz yap. Düz.
<laughs>
Sola düz yap.
Oğlum.
Battık, battık.
Ay çok fena.
Alana girdik. Alana, alana. Gemiyi çevirsenize.
Ha çok fena.
Abi aşağıdayım ben, kapatıyorum.
Vurdum vurdum, devam et devam et. Al öldüm. Ya nasıl tarıyor ya? Nasıl tarıyor ya?
Geldi mi? Gemiye mi geldi?
Sniper sniper sniper, devam devam devam.
Aa bitti. Bu arada bitti. Vallahi bitti. Alperen abi.
Ne bitti?
Gemimiz batmış durumda.
Bitemez.
Gemi batıyor bu arada. Kapatamayız.
Batamaz.
Vallahi bitti.
Vallahi bitti.
Ya of ya. Ya bu böyle
Maalesef.
İyi, yine iyi mücadele verdik daha.
olmamalıydı ya. Bence bayağı iyi verdik ha. İlk defa.
Oğlum ikinci olmuşuz. Daha ne istiyorsunuz? <laughs>
<laughs>
Oo.